Merhaba sevgili genç arkadaşlarım. Üniversite sınavına hazırlanıyorsunuz sanıyorum Yks. Bu süreçte tercihler tabii ki de sizin ilginizi çekiyor. Ben de bir fizyoterapist olarak sizlere fizyoterapi hakkında bilgilendirmeler yapmak istiyorum. Öncelikle ben fizyoterapiyi neden yazdım, nasıl yazdım bundan bahsetmek istiyorum. Daha sonrasında da fizyoterapinin iyi yanları, kötü yanları, neden fizyoterapist olmalıyım, neden olmamalıyım bunlardan bahsedeceğiz. Ben öğretmen lisesinden mezun oldum. Açıkçası hep öğretmen olmak istiyordum çocukluğumdan beri. Ama işte benim zamanımda bir popülerlik diyeyim. Diyetisyenlik, fizyoterapistlik inanılmaz derecede patlamıştı. Çok güzel bir meslek ama gerçekten yorucu ve fedakarlık gerektiren bir meslek. Eğer özveriyle çalışmazsanız da karşılığını alamıyorsunuz. Ya vicdanınız ya bedeniniz diyeyim, o şekilde bir meslek grubu. Ben fizyoterapi yazarken çok popüler olmasının yanı sıra inanılmaz derecede ataması kolay bir bölümdü. Şimdi atamalar tercih döneminde inanılmaz derecede etkili olan bir şey. Size tavsiyem şu anki atamalara değil, 4 yıl sonranın nasıl olacağına bakın. Kontenjanlar arttırıldığında bir bölümde ne kadar fazla sizden varsa o kadar hem atama puanınız hem de maaşınız düşecektir. Tercihlerde buna dikkat etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Fizyoterapi yazarken benim istememin en büyük nedeni kendi vücudunuzu tanıyabiliyorsunuz ve spor yaparak para kazanıyorsunuz. Ben buna çok özenerek gitmiştim ama hiç bilmediğim halde gitmişim. Yani spor yaparak evet fizyoterapistlerin bazısı para kazanabiliyor ama bu bölüm hasta insanları iyileştirip ağrısı olan insanlarla, felç olan insanlarla, zor durumda olan insanlarla uğraştığımız bir bölüm. Ben tabii ki bu konuda birazcık yatkın olduğum için birazcık fedakar diyeyim. Fedakar bir ruhum olduğu için bölüme çok şey kaçmadım açıkçası. Bilmeden geldim ama bölümde çok bariz bir şekilde rahatsız edici bir halim olmadı o yüzden. Ve insanlarla iletişim kurmayı sevdiğim için bu bölümde oldukça rahat bir şekilde çalışabildim. Neyse Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde başladım ve anatomi dersiyle başladık. İlk senenizde anatomi dersi görüyorsunuz ve lise boyunca hiç böyle bir şey görmemişsiniz. Her şey Latince, hocalar bir şey söylüyor, hiçbir şey anlamıyorsunuz. Türkçe bir şey yok gibi. İşte şu kemiğin ismi skapula, şu kemiğ... Ya düşünsenize kürek kemiğine skapula diyorlar ve bu bize aşırı derecede zor geliyor. Neyse ilk senemde ben okulu bırakacağımı söyledim. Dedim ben bu dersleri geçemem. Baba haberin olsun. Bu dönem şansımı deniyorum. Eğer sınıfta kalırsam, dersleri veremezsem ben geri geliyorum, üniversite sınavına tekrar hazırlanacağım dedim. Ve ardından işte Bir ne oldu oldu, her gün ama her gün kütüphaneye gidiyordum. Deli gibi ders çalışıyordum. Ve şu an anlıyorum, o çalıştığım ders çok verimsiz bir dersmiş. Hiçbir şey bilmiyorum, nasıl çalışacağımı bilmiyorum. O şekilde çalışıyordum. Ardından işte sınıfı geçince daha da zorlaştı tabii. İkinci, üçüncü sınıf daha da zor. Hele son sınıf bitirme sınavı denen bir şey var. Herhangi bir hastalığı seçiyorsunuz. Profesörün, doçent olan hocanın karşısına geçip o hastalığı sanki yanındaki arkadaşın o hastalıktaymış gibi tedavi etmeye çalışıyorsunuz. Yani bütün 4 senenin bütün konularından sorumlu olacak şekilde mezun oluyorsunuz. Yani tekrar bir bitirme sınavınız olacak. Bunu bilerek gelin, lütfen bunu bilerek gelin. Bunu göze alın. Neyse işte bir şekilde geçtim. Daha sonrasında mesleği sevmeye başladım. Nasıl sevmeye başladım? Manipülatif dediğimiz bir ders var. Bu ders masaj dersi ve dokunarak gerçekten bir fizyoterapist gibi insanları muayene edebiliyoruz ve kasları dokunarak öğrendik. Ben açıkçası anatomi dersinde anatomiyi öğrenmedim. Manipülatif ve PNF dediğimiz bir ders var. Uygulamalı derslerde anatomiyi çok iyi bir şekilde öğrendim. Kasları, kemikleri ancak o şekilde öğrendim diyebilirim size. Hep zorlanarak geçtim. Mesleği sevmeye başladıktan sonra, yani gerçekten staja gittikten ve mesleği gördükten sonra ben mesleği sevmeye başladım. Mesleği bilmeden geldiğim için yani çok tehlikeliydi benim bu bölümü yazmam. Neyse ki severek yapıyorum şu anda. Fizyoterapinin iyi yönlerine gelmek istiyorum. İnsanlar gerçekten size ihtiyaç duyuyorlar. İnanılmaz bir ağrıları var. Geçmeyen, yıllardır geçmeyen bir ağrıları var. Bazıları felç, yürüyemiyor ve bu insanları iyileştirmek sizin elinizde. Bu insanlar ilaçla ya da işte lafla sözle iyileşecek insanlar değiller. Bir insanla ilgilenmek nasıl ki zor bir şey, onun karşılığında o kişiler size paranın haricinde bir minnet duygusunda da bulunuyorlar. Ve bu duygu mesleki olarak sizi inanılmaz derecede doyuran bir duygu. Yani hiçbir meslekte böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Öğretmenlik hariç. Öğretmenlik de güzel bir meslek. Ama şöyle bir şey var. Öğretici bir insan değilseniz zaten fizyoterapide yine çok sıkıntı çekersiniz. Çünkü siz hastanıza egzersizi de öğretmek zorundasınız. Mutlaka bir şeyler anlatmak zorundasınız. Eğer öğretme yetiniz yoksa ve öğretmenliği sevmiyorsanız da fizyoterapi sizin için uygun olmayacaktır. Ama ben öğretmeyi, insanlarla ilgilenmeyi, iletişim kurmayı, İşte vücudumla ilgili vücut fizyolojisini merak ediyorum diyorsanız, ya gerçekten ezber zekası dedim ama ezber zekasız da fizyoterapi yapılabilecek bir bölüm çalıştığınız sürece. Başka bir diğer iyi yanı, ben fizyoterapi bölümüne geldiğimde bu şekilde oturan bir insandım. Kamburdum, yani kambur demeyeyim de. Duruşum bozuktu, postür bozukluğu olan bir insandım ve derslerden öğrendiğim ve kaslarımı keşfettikçe vücudumda öğrendiğim şeyler sonucunda kendime en doğru egzersiz planını, bir yerim ağrıdığında nedenini, bunları keşfettiğim için inanılmaz derecede vücuduma faydası oldu bu bölümün. Kendi sağlığıma daha fazla dikkat etmeye başladım. Geleceğe yatırım yapabiliyorum mesela. Yaşlandığımda şu şu kaslarım kısaysa sıkıntı yaşarım. Bu kaslarım zayıfsa fıtık olurum, işte bu konuda zorlanırım. Çalışırken, otururken her şeye dikkat etmeye başladım. Bölümün bana kattığı en büyük şey gerçekten vücudumu tanımak oldu. Para olarak eğer kendinizden emin değil, memur kafalı bir insansanız evet, fizyoterapi çok sıkıntı bir meslek. Ama mesleğinizi iyi bir şekilde yapıyorsanız, özellikle de reklamınızı iyi bir şekilde yapabiliyorsanız çok para kazanabileceğiniz bir meslek. Maaş olarak eğer öyle bir hedefiniz, bir girişimci ruhunuz varsa, el yatkınlığınız varsa, dokunduğunuz yeri hissetmek çok önemli. Bazen ağrılı yerleri falan öğreniyoruz. Ağrılı yerleri hissedebiliyoruz hasta demeden. Bunları biliyorsanız hastanın gözüne girersiniz. Hasta sizi reklam eder ve bu şekilde yer açtığınızda ya da özel fizyoterapistlik olarak çalışıyorsanız oldukça yüklü miktarda para kazanabilirsiniz. Yani bunun gerçekten sınırı yok. 10 bin, 20 bin kazanan fizyoterapistler var. Asgari ücrete çalışan fizyoterapistler de var. İngilizcem iyi, ben yurt dışına gitmek istiyorum derseniz fizyoterapi tam size göre bir meslek. Çünkü yurt dışında fizik tedavi hekimi dediğimiz bir olay yok. Bu sadece ülkemize mi ait bilmiyorum. Ülkemizde var böyle bir şey. Fizyoterapistler orada istediği şekilde tedavi yapabiliyor. Bizde bazı prosedürler var. O prosedürlerin dışına çıkamıyoruz. Yoksa ceza yiyoruz tabii ki de. O yüzden eğer yurt dışına gitmeyi düşünüyorsanız hem maaş olarak çok yüksek hem çalışma koşulları olarak meslek hakkı olan bir meslek yurt dışında. Sadece Türkiye'de değil. Şimdi gelelim kötü yanına. Neden fizyoterapi seçmemeliyim? Dediğim gibi eğer memur kafalı ve bir yerde çalışmayı düşünen bir fizyoterapist olacaksanız ya da atanmayı düşünüyorsanız atanma puanları şu an fizyoterapinin çok yüksek. İnanılmaz derecede boşta fizyoterapist var. Hepsi evde KPSS çalışıyor ve fizyoterapistlerin çoğu çok başarılı insanlar.
Yani KPSS'den çok yüksek puan alan insanlar yarışamazsınız. Çok zorluk yaşarsınız ve KPSS 2 yılda bir. Şu an için KPSS 2 yılda bir yapılıyor. Yani bir senede kazanamadığınızda 2 sene beklemek zorundasınız o sınav için. Bu konuda çok sıkıntı. Atama çok sıkıntı. İş konusunda çok sıkıntı. Bir yere sigortalı işe girmek istiyorsanız size verecekleri 3000 lira ya da asgari ücret bazı yerlerde. Gerçekten çok çok kötü yani sektör şu an. Ve iş yükünüz çok ağır. Ağır koşullarda çalışıyorsunuz ve çok düşük maaşla çalışıyorsunuz. Onun yerine başka bir iş yapmayı tavsiye ederim. Yani gerçekten mesleği düşüren şeyler bunlar. Asgari ücrete çalışmak yerine başka bir mesleği icra etmenizi tavsiye ederim. Eğer yer açmayı düşünmüyorsanız, maddi olarak bu konuda bir desteğiniz yoksa ya da özel fizyoterapi yapmayı düşünmüyorsanız fizyoterapi şu an için iyi bir seçenek değil. Şimdi biz felçli hastalara bakıyoruz. İster istemez felçli hastalarımız da ayağa kalkarken bizden destek almak zorundalar. Ve siz bu desteği verirken yanlış pozisyon aldığınızda, hatta en doğru pozisyonu bile alsanız ister istemez sürekli omurganıza yük bindirdiğiniz için sırt ağrısı yaşayabiliyorsunuz. Öne eğildiğinizde eğer masanız, sandalyeniz, bir şeyiniz bozuksa en ufak bir şeyde mesleki deformasyon dediğimiz ağrılar yoğun şekilde yaşayabiliyorsunuz. Yani vücutla çalıştığınız bir meslek fizyoterapi. Oturup işte hadi sen şu egzersizi yap dediğimiz bir meslek değil. O yüzden vücudunuzun mutlaka güçlü olması ve düzenli spor yapmak zorunda kalıyorsunuz. Evet, geri dönüşleri çok güzel bir meslek ama çok yorucu bir meslek. Vücut olarak tembel bir insansanız fizyoterapi size uygun değil ama ben çalışmayı seviyorum, oradan buraya koşarım, vücudum yorulsun hiç önemli değil diyorsanız fizyoterapi sizin için uygun bir meslek olacaktır. Minyon tipliyim, ben fizyoterapi yapabilir miyim gibi sorular da <laughs> olabiliyor ve bu konuda çok korku yaşayanlar olabiliyor. Yani boyutunuz ya da işte ezber zekanız ne kadar olursa olsun fizyoterapi herkesin yapabileceği, sadece sevmenin çok önemli olduğu, mesleğe olan ilginin yoğun olduğu, önemli olduğu bir meslek. Kötü yanları çok fazla yok açıkçası. Şu an meslek kanunu olarak çok geride bir meslek. Onun dışında söyleyebileceklerim bu kadar. Başka sorularınız varsa mutlaka yorum kısmından belirtin. Yine aynı şekilde video çekmeye çalışırım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.